Herkese merhaba. dörtte dört. Takımlarımızın hepsi kazandı. E, oldukça keyifliyiz. Evet, rakiplerin e, kalibresine göre belki farklı düşünenler olabilir ama özellikle son yıllarda ülke puanının geldiği nokta baz alındığında e, çok önemli puanlar bunlar. Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı ve Avrupa'ya ilk kez katılan, Avrupa Kupalarına ilk kez katılan ve yoluna devam eden Adana Demirspor'u tebrik etmek lazım. Çünkü zaten o kategoride seçebileceği en zorlu rakiple eşleşmişti Adana Demirspor. E, yıllardır Avrupa Kupalarında boy gösteren Romanya ekibi Cluj'u saf dışı bıraktı. E, önemli, neden önemli? Aldığımız takımların aldıkları daha doğrusu puanlar önümüzdeki sezonlarda Avrupa Kupalarında mücadele edecek takımların durumlarını belirliyor. Biraz bu konuyla ilgili sohbet edelim. Zira çok fazla eksik bilinen veya bilinmeyen detaylar olduğunu gördüm. O nedenle şöyle bir video yapayım dedim. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda dört takımla katıldığımız Avrupa Kupalarında dörtte dört yaparak ikinci eleme turunu geçen takımlarımız Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adana Demirspor sekiz maçta altı galibiyet ve iki beraberlik aldılar. Bu önemli. Keşke sekizde sekiz olsaydı ama bu da çok kıymetli. UEFA kulüp takımları ülkeler sıralamasında Türkiye'ye çok önemli puanlar kazandırdılar. Şimdi İsviçre ekibi Basel'in durumu burada çok önemliydi. Basel Konferans Ligi elemesinde Tobol'a elendi. Bu bizim için önemli bir detaydı. Bununla birlikte direkt rakibimiz İsviçre'den Avrupa'da dört takım kaldı. Yani bu süreçte dört takımla devam edecekler. Bizim takımlarımızın alacağı skorlar hala çok önemli. Türkiye te- temsilcilerimiz ise, Türkiye'nin temsilcileri ise sezona başladığı gibi dört takımla devam ediyor. Aynı zamanda dört takımımız birden bu hafta oynadıkları maçları kazandıkları için ülke puanında İsviçre'ye oldukça yaklaştık. Bu önemli bir detay. Yeni sezonda Sırbistan'ı geçmiş olduk böylelikle. on ikinci sıraya yükseldik. Toplamda yedi puan topladığımız sekiz karşılaşmada dört takımımızın aldığı puanlar dörde bölündükten sonra puanlar toplanıyor, dörde bölünüyor ve ülke puanına bin yedi yüz elli puan ekleniyor. Böylelikle puanımız yirmi sekiz bin üç yüz elliye çıktı. Bununla birlikte on üçüncü sırada başladığımız yeni sezonda Sırbistan'a geçmiş olduk ve on ikinci sıraya yükseldik. İsviçre detayı çok mühim. O yüzden altını çiziyorum anlatırken, zira önümüzde on birinci sırada yer alıyor İsviçre ve İsviçre'nin iki ekibi Servette ve Luzern turu geçtiler. Basel ikinci eleme turu ilk maçında evinde üç bir kaybetmişti Tobol'a. Rövanş maçını iki bir kazandı ama konferans liginden elendi. Yetmedi o skor onlara. Böylece İsviçre'nin takım sayısı beşten dörde düşmüş oldu. Bu nasıl bir avantaj oluyor? Takımlar devam ettikçe, sayı azaldıkça sen kazanırsan, senin takımların kazanırsa daha yükseğe çıkıyorsun. Mevzu bu.
Grup maçları öncesinde oynanan eleme maçlarında galibiyete bir puan veriliyor. Beraberliğe ise sıfır nokta elli puan veriliyor. Bunun altını çizelim. Verilen puanlar daha sonra ülkenin o sezonki katılımcı takım sayısına bölünerek ülke puanına ekleniyor. Gruplarda ve ilerideki turlarda galibiyete iki puan, beraberliğe bir puan verilmekte. Bunu da belirtelim. Bunun yanında kulüpler başarılarına göre çeşitli miktarda bonus puanlar da kazanabiliyorlar. Şimdi bizim Şampiyonlar Ligi'ne direkt gitmemiz için ilk onda olmamız şart. Onun altını da çizelim. Yani ilk onda yer almazsanız Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılamıyorsunuz. Ve bu sene aldığımız puanların da önümüzdeki sezonu değil, ondan sonraki sezonu, yani iki sezon sonrasını etkilediğini anlatalım. U E F A'nın uygulamaya koyduğu yeni katılım düzeninde Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan en az bir takım gönderebilmek için ülkeler sıralamasında ilk onda yer almanız gerekiyor. Biz şu an on ikinci sıradayız. Yani ilk ona girersek direkt şampiyonumuz Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda yer alabiliyor. Türkiye'nin dört takımla mücadele ettiği, mücadeleye devam ettiği bu sezonda alınacak puanlar iki sezon sonrasını, yani iki bin yirmi beş yirmi altı sezonundaki Avrupa katılımını belirleyecek. Takımlarımızın başarılı sonuçlarının devam etmesi halinde eğer kazanırlarsa, kazanmaya devam ederlerse bu sezonu ilk dokuz içinde bitirmeyi hedefliyoruz. Eğer e, her şey istediğimiz gibi giderse. Yani hep iki sezon sonrasına etki eden bir durum var. Ona odaklanalım. Geçen sezon Fenerbahçe, Sivasspor ve Başakşehir'in aldığı puanlar çok önemliydi. Zira e, takımlarımızın aldığı puanlarla bu seviyeyi bir tık düzelttik ama tam değil. Konferans Ligi'nde e, Basel yine elenmişti. Türkiye UEFA ülke puanı klasmanındaki yerini korudu ve sezonu on ikinci sırada tamamlamıştı. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda Avrupa e, kupalarına beş takımla gideceğimiz garanti ve belli durumda. Yani bu sezonki skorlara göre önümüzdeki yıl zaten beş takımımız olacak Avrupa kupalarında. Bu sezon Süper Lig şampiyonu önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi'ne yine direkt katılamıyor ama playoff turu oynuyor. Yani playoff turuyla sezona başlayacak. Eğer o turu geçerse gruplara kalacak. Lig ikincisi de Şampiyonlar Ligi elemesi oynayacak. Öyle bir avantajı oldu geçen seneki puanların. Lig ikincisi bu sene ne olmuştu? Fenerbahçe Ligi ikinci bitirmişti ama Konferans Ligi'ne gitmek zorunda kalmıştı. Önümüzdeki sezon ikinci sırada ligi tamamlayan takım Şampiyonlar Ligi'nde ikinci eleme turundan itibaren başlayacak ve o üç eleme turunu geçerse gruplara kalabilecek. Yani Şampiyonlar Ligi'ne gitme olasılığı olacak. Yani seneye durumumuz daha iyi. Biz bir sonraki sezonu, yani iki sezon sonrasını hedefliyoruz. Ee, arkasındaki yılı etkilemiyor. Birebir iki sezon sonrasını etkiliyor. Bir kez daha söyleyeyim. Bu sezon ilk iki sırada hangi takımlarımız sıralamada olurlarsa şampiyon olan e, playoff turu oynayacak, ikinci olan ikinci eleme turu oynayacak önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde. Peki bu sezon ligi üçüncü bitiren ne olacak? Avrupa Ligi'nde ikinci eleme turundan başlayacak.
Ligi dördüncü bitiren ne yapacak? Konferans Ligi'ne gidecek. Orada da ikinci eleme turundan başlayacak. E sen beş takım demiştin. beşinci takım işte orada Türkiye Kupası devreye girecek. Türkiye Kupası'nı kazanan takım Avrupa Ligi playoff turuyla Avrupa sezonunu açacak. O turu geçerse gruplara kalacak. Seneye beş takımız. Garanti. Değişmeyecek. Bizim hedefimiz iki sezon sonrası. Yani bu sezon iyi giderse, Şubat'ı, Mart'ı görebilirsek o zaman daha farklı durumları konuşuruz. O nedenle zaman zaman kızıyor bazı taraftarlar bana ama sizin e, takımınızın rakibi, yani e, belki sevmiyorsunuz, belki hoşunuza gitmiyor ama rakibinizin Avrupa'da, Avrupa kupalarında aldığı sonuçlar, elde ettiği galibiyetler ülke puanını etkilediğinden e, rakibi desteklemenin bir mantığı yok. Onu söylemek istiyorum. Zira e, sizin takımınız e, iyi sonuçlar, sadece sizin takımınızın iyi sonuçlar alması yetmiyor. Rakibinizin de, yani ligde rakibiniz ama Avrupa'da takımlarımızın, bence bu çok önemli, e, alacağı sonuçlar e, önümüzdeki sezonların durumunu belirliyor. Yani sizin takımınız atıyorum şampiyon oldu, rakibiniz e, ikinci oldu ama siz direkt Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için aslında rakibim dediğiniz takımın Avrupa Kupalarında e, almak zorunda olduğu puanlara mecbursunuz. O nedenle Avrupa Kupası maçlarını yorumlarken ve değerlendirirken bence bu bakış açısından değerlendirin. E, bu önemli. Tamam, e, kimse kimseyi zorlayamaz ama e, takımlarımız Avrupa'da Türkiye'yi temsil ediyor ve aldıkları puanlar sizin takımınızı da rakip takımınızın da durumunu etkiliyor. O nedenle bence böyle düşünmekte fayda var. Bu sezon aldığımız puanların da iki sezon sonrasında belirleyici olacağını bir kez daha söyleyeyim. Önümüzdeki sezon zaten belli. beş takım Avrupa Kupalarında yer alacak. beş takımımız, ama eğer ilk onun içerisinde yer alırsak iki sezon sonra Şampiyonlar Ligi'ne de doğrudan göndeririz. UEFA Avrupa Ligi'ne de gruplara doğrudan göndeririz. Yani erkenden ikinci eleme turundan takımlarımız başlamamış olur. Şöyle bir video çekip bu Avrupa Kupası'nda dörtte dörtle biten haftanın ardından ülke puanı ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın lütfen. Takımlarımıza Avrupa Kupaları maçlarında başarılar diliyorum. Hoşça kalın.